Kerem Bey, selam tekrar.
Selam.
Ee, arkadaşlar ancak gönderebildim de. Siz az önce beni içeride çıkaramadınız galiba. O gizli koyda Marmaris'te balıkçı kılığında teknenize yanaşıp sizi o Rus mankenle fotoğraflamıştım. Hatırladınız mı?
Nasıl unuturum ki? O olay yüzünden babam teknemi satmıştı.
Ya ne güzel tekneydi o ya.
Ben de o haberden sonra şimdi çalıştığım gazeteye çok iyi paraya transfer oldum. Bu haber de iş yaptı. Artık bir servis falan bekliyorum.
Ne güzel değil mi? İnsanların özel hayatı üzerinden kariyer yapmak. Ama ben ne düşünüyorum biliyor musun? Bu haberi sen yaptırtmadın.
Ne münasebet canım.
Hadi şimdi bana yalan söyleme. Bak orası öyle ünlülerin gideceği bir kafe değil. Çapkınlık yapılacak bir yer de değil. Değil mi? Gazetecilerin soteye yatıp gizlice çekeceği bir yer değil. Kim çekti bunu?
Haber kaynaklarımı açıklamakla mükellef değilim.
İyi, biraz ısınmaya başlıyorsun. Bak karım orada beş dakikadan fazla kalmamış diyorum sana. Kim çekti? İsim ver bana.
Dediğim gibi gazeteci kaynaklarını açıklamak zorunda değildir. Bunun için mi çağırdınız tekrardan buraya?
Evet.
Öyleyse başka sorunuz yoksa müsaadenizi istiyorum.
Haber buna gelmiş belli.
Ayşe bu Berk denen lavuğun laflarını samimi bulduğunu söylüyor ama o şimdi erkeklerin ne kadar güvenilmez olduğunu bilmiyor. İlk önce ben bununla konuşacağım.
Konuş abi konuş.
Aa, Yelda demin sana söylemeyi unuttum. Sabah giderken gördüm bizimkileri. Aldıkların çok yakışmış Ayşe'ye. Sağ ol, eline sağlık.
Hmm, bir de yürümeyi becerebilse. Sıfırdan alacağız artık, yapacak bir şey yok.
Ah Yelda ah.
Hmm. Takım elbiseyi de çok iyi taşıyorsunuz Samet Bey.
Aa, Ceyda hoş geldin.
Hoş bulduk.
Günaydın kızım, hoş geldin.
Günaydın Muhsin amcacığım. Dün geceki tatsız haber. Medyaya düştüğünden beri gerçekten çok üzülüyorum.
Canım benim, bilmez miyim?
En çok da size üzüldüm Yelda teyzeciğim. O yüzden de işe gitmeden bir göreyim istedim.
Bir tanem teşekkür ederim, çok zarifsin.
Bu arada Kerem'le Ayşe'nin fotoğraflarını gördünüz mü? Nete düşmeye başlamış bile. Zavallı Kerem nelerle uğraşıyor.
Ayşe'nin hiçbir suçu yok canım. Toyluğuna gelmiş. Zaten Kerem'le halletmeye gittiler, merak etme.
Tabii öyledir mutlaka.
Canım, e, oturmaz mısın? Hem belki bir şeyler yersin.
Bir lavaboya gideyim öyle.
Tamam. Ah, ah, nasıl zarif bir kız görüyor musun? Bizimki de gitti, kimlerle evlendi.
Tabii zariflikten kırılacak zaten. Tonlarca su içiyor her gün. Ondan sonra olur olmaz yerlerde tuvalete gidiyor.
Ceyda?
Aa selam.
Ne tarafı öyle?
Lavaboya gidiyordum.
Canım lavabo burada. Orası Ayşe ile Kerem'in yatak odasına çıkıyor.
Tabii ya. Bu aralar işten dolayı o kadar aklım dağınık ki. Bir de Ayşe'nin olayına çok üzüldüm. Hani tüm aile için çok üzücü.
E, oluyor, ben de çok karıştırıyorum yerini zaten.
Sinsi bu ya.
Ayşe?
Buyurun Yelda Hanım. Ha şey, Kerem iyi geçtiğini söyledi yani ama istiyorsanız yine arayıp sorabilirsiniz.
İyi, ne güzel. Ee, odana birkaç parça kıyafet bıraktım. Tamam mı? Bir onlara bakıyorsun. Hemen üstünü değiştirip geliyorsun. Sana kıyafet almaya gideceğiz.
Kıyafet mi alacağız ya? E, bir sürü kıyafet aldık zaten. Bunlar bana kışa kadar yeter.
Hmm, sen bütün kış onları ters yüz edip mi giymeyi düşünüyorsun?
Yani yok, e, çok fazla şey aldık ya, o yüzden dedim ben.
Yani bu aldıklarımızdan her hafta alsak anca sana bir gardırop oluşturacağız. Yani senin o paçoz kıyafetlerinden anca arınacağız. Sen şimdi üstünü değiştir. Sana gece kıyafeti alacağız, tamam?
Yelda Hanım, ben şimdi sınavlara gireceğim ya hani. O yüzden çalışmam lazım.
Araba hazır, seni bekliyor. Yarım saate onun içinde olacaksın.
Ay. Annem.
Ah güzel kızım. Çok özledim seni.
Annem, ben de seni çok özledim.
Neredesin?
E, Keremler'deyim anne, nerede olacağım?
Neler oldu öyle yavrum ya? Sen niye öyle yaptın?
Anne ben öyle bir şey yapmadım ya, öyle bir şey yapar mıyım? Görüşünce hepsini anlatacağım, merak etme.
Bak şimdi sana bir şey diyeceğim ama sakın korkma, tamam mı? Polisler geldi. Rıza abini aldılar götürdüler. Tutukladılar.
Ne? Anne, anne ne diyorsun? Ta- tamam, ben hemen geliyorum anne, tamam.
Aa bakın. Eniştemle halam barışmış.
Ne yazıyor ki?
Ben nasıl okuyayım babaanne?
Ne, ver kuzum ben okuyayım. Ne yazmış ki acaba?
Ama fotoğraf aşık fotoğrafı bak.
Ha. Genç evliler alışverişte. Bu haber iftiraymış. Bak gördün mü kuzum?
Abisini sonunda attırdı hapse. Rahatlamıştır. Alışverişini de yapsın o.
Sonra da gezmeye gitmişler.
Sen halanın odasına git oyna kuzum. Hadi kuzum. Ha. Ha.
Oh vallahi. Biz burada acımızdan ölelim. Hanımefendi orada gününü gün etsin.
E, Öyle deme kuzum, bir anlayalım bakalım.
Anne bugün komşular bile geldi bizimle ağlaşmaya. İnsan bir arar. Daha neyi anlayacağız?
E, Bak yavrum, bir iftiraymış işte haber. O da kim bilir neyle uğraşıyor.
Anne bırak Allah'ını seviyorsan.
Anne, babaanne gelin de şuna bakın.
Ha, ne oldu? Aa, sanırsın Zilha sinekliğe geliyor.
Şuna bak, bir de süslenip püslenip gelmiş. Vallahi ben bunu almam eve.
Dur kızım, patlama hemen.
Dur bakayım sen orada.
Yenge, vallahi duyar duymaz geldim. Ne oldu, nasıl oldu abim, iyi mi? Vallahi çok üzüldüm ya.
He, belli. Belli çok üzülmüşsün. Şaşırıp böyle rahmetli Lady Diana gibi gelmişsin. Asil mi oldun sen? He? Kontes mi oldun? Abini içeri attırıp bir daha at yarışına mı gideceksin?
Yenge.
Sus kızım. Bakın herkes bize bak, konu komşu balkona çıktı. Hadi içeride konuşun.
Ya kardeşimiz o bizim ya. Canımız. Kocası sahip çıkmış yani. Biz mi surat asalım ya? Allah Allah. Gel gülüm gir içeri gir.
Durun orada. Benim kocam bu eve girmeden o da giremez.
Ya yengecim biraz profesyonel düşünür müsün lütfen ya? Şimdi Ayşe'yi bu zamanda sırt mı çevirelim yani? Esas bugün ona ihtiyacımız var bizim. Bu arada şapka on numara olmuş. Gerçekten. Yani bizim ailenin kafa yapısı zaten asil olduğu için böyle şeyler çok yakışıyor bize.
Erkut! Abisini hapse attırmış, sen hala şapkasındasın bilmem nesindesin. Bak vallahi kan beynimde. Hepinizin kalbini teker teker kırarım. Girmeyecek dediysem girmeyecek. Anne çekil.
E kızım, sen şimdi git. Biz sonra konuşalım seninle.
Hala babamı getir ne olur.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?